Top Ahmet Dursun'un kafasından sekip Sergen Yalçın'ın önüne düştüğünde tüm Türkiye nefeslerini tutmuştu. Bülent Korkmaz'la birebir kalan Sergen belki de kafasında golün sevincini nasıl yaşarım diye düşünüyordu. Meşin yuvarlak filelerle buluştuğunda dillere pelesenk olan o replik döküldü Ercan Taner'in ağzından. Sergen attı, şampiyonluk geldi. Siyah beyazların yaşadığı sevinçlerde büyük pay sahibi olan Sergen Yalçın artık kramponlarını astı, düdüğünü eline aldı ve Nevzat Demir'in yeşil sahasına adımını attı. Artık yeni sevinçler için mücadele edecek ve taraftarların beklediği başarıları sağlamaya çalışacak. Teknik direktör Sergen Yalçın için yapılan en büyük eleştiri sık takım değiştirmesi ve istikrarsız olarak anılması. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Gaziantepspor'da başlayan kariyeri onu iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun ortasında kalbindeki takıma Beşiktaş'a kadar taşıdı. Henüz çalıştığı hiçbir takımda üst üste iki sezonu tamamlayamadı Sergen Yalçın. Futbolculuğunda da bu durum çok farklı değildi. Sonuçta dört büyük takımda da forma giyen ilk oyuncudan söz ediyoruz. Bugünkü videonun konusu uzun uzadıya Sergen Yalçın'ın geçmiş kulüplerde yaptıklarını anlatmak değil. Önümüzdeki dönemde Beşiktaş'ta neleri başarabileceği. Bilindiği gibi siyah beyazlılar sezonu Abdullah Avcı yönetiminde başlamıştı. Ligde ve Avrupa Ligi'nde üst üste alınan kötü sonuçlar tecrübeli teknik adamın koltuğunu sallamaya başlamıştı. Ancak aynı dönemde en yakın rakipleri Fenerbahçe ve Galatasaray'da ligi domine edemeyince yönetim Avcı ile yola devam etti. İç sahadaki Alanyaspor'la başlayan yenilmeme serisi yine iç sahadaki Yeni Malatyaspor maçına kadar sürdü. Bahsi geçen bu süreçte sekiz maç oynayan siyah beyazlılar yedi galibiyet bir beraberlik aldı. Seriyi bozan isimse Sergen Yalçın'dan başkası değildi. Beşiktaş'ın evladı Sergen Yalçın o karşılaşmadan sonra yaptığı basın toplantısında bizim videomuzun ana fikriyle ilgili de bilgiler veriyordu aslında. Ne diyordu Sergen? Biz normalde daha ofansif oynarız. Ben genelde oynayan takım çıkarıyorum sahaya. İnsanlar maç izlemeye geldiğinde güzel futbol izlesinler istiyorum. İşte kritik cümle tam olarak da buydu. O günün şartlarında takımını derinde bekleterek oynatan Sergen Yalçın bunu mecburiyetten yaptığını, büyük takımların her zaman ofansif aksiyonları ön planda tutması gerektiğine inanıyordu. Peki Beşiktaş'ta henüz sadece yedi maça çıkan ve bunların dördünü kazanan Sergen Yalçın düşündüklerinin ne kadarını hayata geçirebildi? Mevcut oyun Beşiktaş'ı bu karmaşık lig yarışında nereye kadar götürür? Bu sorulara ana başlıklar halinde yanıt aramak istiyorum. bir. Oyun felsefesinin değişmeye başlaması. Bu başlık aslında çok ayrı bir yazı konusu da olabilirdi. Ancak kısa kısa değişen noktaları incelemeye çalışacağız. Beşiktaş, Abdullah Avcı yönetiminde klasik dörtlü savunma önünde tek ön libero, onların önünde dörtlü bir hat ve ileride de tek santraforla oyuna başlıyordu. Abdullah Avcı'nın bu noktada bazı oyunculardan beklentileri fazlaydı ki bu oyunun işlerlik kazanması için Özellikle Ljajic ve Caner'in etkili olması gerekiyordu. Caner'i top Beşiktaş'ın ayağındayken orta sahaya çeken Avcı, baskıdan çıkış planları üzerine çalışıyordu. Ancak işler istediği gibi gitmedi. Ne Caner Erkin Zinchenko performansı gösterebildi, ne de Adem Ljajic bir iç oyuncusunun yapması gerekenleri sahaya koyabildi. İkinci perdede Avcı da bazı isteklerinden vazgeçti. Zaten bahsi geçen sekiz maçlık yenilmeme serisi de bu döneme denk geldi. Atiba ve Elneny'nin orta saha ikilisinin teslim aldığı düzende Burak Yılmaz'ın arkasında sahte dokuz gibi gezinen bazen Diaby, bazen de Boyd, bazen de N'Koudou kullanıldı. Değişkenlik ve esneklik içeren bu yeni düzen Sergen Yalçın'ın Malatyaspor'una karşı da aslında iyi işledi. Gerisini zaten biliyorsunuz. Sergen Yalçın'a kadar gelinen dönem. Peki Sergen Hoca kısa bir süre olmasına rağmen neyi değiştirdi de takım reaksiyon vermeye başladı? Teknik taktikten önce Sergen Yalçın'ın bir Beşiktaş efsanesi olduğunu hatırlayalım. Sırf bu durum bile kulüp içinde en önemli figürün takım üzerindeki hakimiyetini arttırdı. İlk maçında Adem Ljajic'i ilk on birde başlatan Sergen Yalçın'ın oyuncudan beklentileri yüksek. Çünkü hoca da biliyor ki takımın kalitesini arttırabilecek, ortalama yeteneği en üst düzeyde olan isimlerin başında geliyor Sırp Yıldız. Beklentilerin altında bir sezon geçiren ve Beşiktaş'ın hedeflerine yürümesi için çok ihtiyaç duyduğu bir diğer oyuncu da Burak Yılmaz. Sergen Yalçın, tecrübeli golcüyü hem Gaziantep hem de Başakşehir maçlarında üstelik skora ihtiyacı varken oyundan aldı. Bu hamle oyuncunun sonraki haftalarda kendini toparlamasına ve takıma istenilen desteği vermesine yol açtı. Devre arası transfer döneminde Kevin Prince Boateng'i takıma dahil eden Beşiktaş yönetimi hücum gücünü de arttırmış oldu. Ganalı Yıldız da oynadığı maçlarda ortaya koyduğu performansla taraftarların gözüne girmeyi başardı. Sergen Yalçın'ın oyuncularına yüklemeye çalıştığı özgüvenli, öne gitmeyi düşünen, oyun felsefesinin kulübün D N A'larına ne kadar uygun olduğunu da ortaya çıkan sinerjiden anlamış olduk. Trabzonspor gibi kuvvetli bir takıma karşı neredeyse maçın tamamında üstünlük kurabilen, Alanya gibi zor bir deplasmanda iyi oyunla üç puan hanesine yazdıran siyah beyazlarda Sergen Yalçın oyuncularına şu mesajı çok net belirtmiş oldu. Hücum etmezsen kazanamazsın. iki. Oyuncuların bireysel performansının artması. İlk maddede Sergen Yalçın'ın bazı oyuncuların performansını arttırmaya başladığından söz etmiştik. Şimdi öne çıkan diğer oyunculardan da bahsedelim. Aslında Atiba'nın performansını konuşmak için hoca değişikliğine de gerek yok. Taraflı tarafsız herkesin kabul edebileceği gibi takımın en istikrarlı oyuncusu Kanadalı Yıldız. Ancak şöyle söyleyebiliriz. Abdullah Avcı döneminde görev tanımıyla Sergen Yalçın'ın kendisinden bekledikleri arasında biraz farklılık var. Avcı döneminde takımın emniyet sububu olarak görev alan ve her deliği kapatan Atiba Hutchinson, Sergen Yalçın döneminde ise ön tarafa daha çok çıkmaya ve orta sahadan hücum bölgesine ayak basan ilk oyuncu olmaya çalışıyor. Atiba'nın otuz altı yaşında olduğunu düşünürsek gösterdiği bu fiziksel efor gerçekten takdire şayan. Avcı döneminde belki de biraz da talihsizlikten stoperde ideal ikiliyi birçok maçta izleyemedik. Ancak Ruiz'in sakatlıktan dönmesi, Vida'nın da İspanyol stopere uyum sağlamaya başlaması Sergen Yalçın'ın avantajlarından biri oldu.
Hocanın aklında önce hücumun olduğunu şu hamlesinden de anlayabiliriz. Gökhan Gönül Beşiktaş için ikamesi olmayan oyuncuların başında geliyor. Sağ bek pozisyonunda Gökhan Gönül'ün olmadığı maçlarda Lens'i oraya çeken Sergen Yalçın'ın Necip'i veya herhangi bir defansif oyuncuyu düşünmemesi önemli bir kriter. Savunma hattında üzerine düşünülmesi gereken tek konu sol bek Caner'le kaleci Karius'un performansları. Her şeyin olumlu gittiğini söylersek çok pembe bir tablo çizmiş oluruz. Bu iki oyuncunun düşen formu kuşkusuz ki teknik heyeti de düşündürüyordur. Belki göze çarpmıyor ama Elneny'nin grafiği de yukarıya doğru gitmeye başladı. Tecrübeli Yıldız'ın basit ve sade oyunu hem Atiba'ya hem de çevresindeki oyunculara güven veriyor. Avcı döneminde bazen stoperde de görev yapan Mısırlı oyuncu kendi pozisyonunda özgüvenini yakaladığında ligin etkili orta saha oyuncularından biri haline geldi. Sezon başından beri oldukça eleştirilen Lens ve Boyd'da bile birkaç birim de olsa ilerleme kaydetmeyi başaran Sergen Yalçın, Diaby'den istediği verimi henüz alabilmiş değil. Trabzonspor maçında kaçırdığı gollerle taraftarın tepkisini çeken Diaby için Sergen Yalçın, "Hayatımda frikik çalışmadım. Oyunculara bazı şeyleri öğretebilirsiniz ama yetenek yükleyemezsiniz" diyerek ne kadar açık sözlü olduğunu da tekrar kanıtlamış oldu. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun bitmesine dokuz hafta var. Bu sezon Beşiktaş'ın gidebileceği yeri kestirmek güç. Sergen Hoca belki takımın üzerindeki baskıyı azaltmak, belki de realist bakış açısından ötürü şampiyonluk için iddialı değil. Ancak genelinde kazanmak ve şampiyonluk olan bir insanın bunu hayal etmediğini söyleyebilmek güç. İlk iki maddede şu ana kadar planlanan ve başarılı olunan konulardan bahsettik. Üçüncü ve son maddede ise Beşiktaş'ın Sergen Yalçın yönetiminde önümüzdeki dönemde neler yapabileceğinden söz edeceğiz. üç. Önümüzdeki dönemde neler yapılabilir? Beşiktaş'ın Sergen Yalçın yönetiminde daha iyi noktalara gelmesinin yollarından birisi kadro kalitesinin arttırılması. Genç teknik adamın bu konuya ne kadar önem verdiğini biliyoruz. Sonuçta bu takımı Sergen Yalçın kurmadı. Şu anda yapabildiği eldeki malzemeden maksimum verimi alabilmek. Ancak yaz transfer döneminde istediği hamleleri gerçekleştirebilirse Beşiktaş'ın istikrarlı bir oyuna kavuşabileceğini düşünüyorum. Öncelikle kaleci ve sağ kanat pozisyonuna hamle yapmasını beklediğim siyah beyazlar kadronun yaşını da aşağıya çekmeye çalışacaktır. Bu seçenek en erken yaz transfer dönemine kadar gerçekleşmesi mümkün olmayan bir durum. Sezonun geri kalanında dokuz haftalık periyotta farklı ne yapılabilir? Bu durumda incelemek istiyorum. Beşiktaş'ın elinde sezon başından beri kullanamadığı bazı oyuncular var. Geçen sezon etkili olup bu sezon ortalarda görünmeyen veya ligin ilk yarısında sorumluluk alıp devam eden süreçte katkı sağlayamayan oyuncular. Olağan şüpheliler tabii ki Güven Yalçın ve Umut Nayir. Bu iki genç oyuncuyu ligin kalanında takıma dahil edebilirse Sergen Yalçın hem elini güçlendirir hem de mevcut oyunculara da tehdit oluşturabilecek ortamı hazırlamış olur. Hücum bölgesinde Burak Yılmaz'ın yanına bir oyuncuyu eklemek isteyen teknik adam böylelikle tecrübeli oyuncunun da yükünü azaltabilir.
Futbolculuk kariyeri başarılarla dolu, canı istediğinde meşin yuvarlağı istediği her yere gönderebilen, istediği maçı takımına kazandırabilen Sergen Yalçın, bakalım yedek kulübesinde de aynı hünerlerini gösterebilecek mi? Beşiktaş taraftarının beklediği o golü tekrar atabilecek mi?